Herkese merhaba, ben Yasemin Bol Çifçi. Bu videomda sizlere bolluk bereket bilincinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bolluk bereket bilinci bizim tamamen kendi bakış açımıza bağlı bir bilinçtir arkadaşlar. Biz kendi bakış açımızı neye odaklarsak o şekilde bir hayat süreriz, o şekilde bir bolluk bereket bilincimiz gelişir. Biz kendimizi yokluğa odaklarsak, bizim olmayan, bizde olmayan şeylere odaklandığımızda, sürekli yokluk olarak hayatımızda onlara odaklandığımızda, yok olmasını istediğimiz ama şu an olmayan, hayatımızda tezahür etmeyen şeylere odaklandığımızda kendimizi yokluğa odaklarız arkadaşlar. Kıtlık bilinci yaşarız. Kıtlık bilincinden kurtulmak için hayatımızı bolluk, bereket, hayatımızdaki güzelliklere, elimizde olan şeylere, neyimiz varsa ona odaklandığımızda hayatımızdaki bolluğu, bereketi çoğaltırız arkadaşlar. Bu şekilde yaparsak her zaman için daha çok bolluğu çekeriz, daha çok hayatımızda olmasını istediğimiz şeylerin, tezahür etmesini istediğimiz şeylerin daha çok kendimize çekmiş oluruz arkadaşlar. Yani şükür enerjisinde kaldığımızda, şükrettiğimizde, elimizdeki olanla yetinmesini bildiğimizde, düşündükten sonra o kadar çok şükredecek şeyimiz var ki, o kadar çok şükredeceğimiz hayatımızdaki bolluk, bereket o kadar fazla ki, yani bunu düşündüğümüzde, bunu bir farkına vardığımızda, işte dediğim gibi bakış açısıyla alakalı. Bu bakış açısını geliştirdiğimizde, hayatımızdaki güzelliklere odaklandığımızda daha çok güzellik çekeriz arkadaşlar. Sürekli şikayet enerjisinde olduğumuzda, sürekli şikayet ettiğimizde, olmayan şeyler için hayıflandığımızda hayatımıza daha çok olumsuzlukları, daha çok kıtlığı çekeriz. Bunu fark ettiğimizde nasıl yapabiliriz? Mesela düşünün, yani sabah kalkıyorsunuz, sabah kalkabildiğinizde şükrettiğinizde, gözlerinizle etrafa bakabildiğinizde hissediyorsunuz, kalbiniz atıyor. Yani neyimiz var? Mesela evimizde musluklarımız akıyor. Daha öncesinde mesela düşündüğünüzde insanlar susuzluk çekiyordu, elektrikleri yoktu daha eski çağlarda mesela. Suları mesela bundan yani 30-40 yıl öncesi, 50 yıl öncesi mahalle çeşmeleri vardı. Mahalleye giderdin, o çeşmeden suyunu doldururdun, suyunu oradan taşırdın, o taşıma suyla yemeğini yapardın, duşunu alırdın, çamaşırını, bulaşığını onunla yıkardın. Yani düşündüğümüzde şimdi o kadar çok bolluk içerisinde yaşıyoruz ki, yani biz bu bolluklara şükrettiğimizde hepimizin en azından bir tane musluğu, bir tane olmasa bile 3-4 tane banyosunda, lavabosunda, mutfağında musluğu var. Yani bunları düşündüğümüzde, bunlara odaklandığımızda hepimizin çeşmelerinden sular akıyor. Kimi evlerde mesela daha çok sıcak sular da akıyor. Soğuk sular yerine sıcak su da akan çeşmeleri var. Yani o kadar çok şeye sahibiz ki düşündükten sonra. Sevdiklerimiz yanımızda, sevdiklerimizle beraberiz.
Sağlığımız yerinde, şükürler olsun. Ellerimiz tutuyor, gözlerimiz görüyor. Nefes alabiliyoruz, en basitinden nefes alabiliyoruz. Yani bunlara şükretmemiz gerekiyor. Bunlara odaklandığımızda, bu elimizde olan güzelliklere, bolluğa, berekete odaklandığımızda hayatımızdaki bolluk, bereketi de çoğaltmış oluruz arkadaşlar. O şekilde yaparsak inanın çok daha güzel olur. Yani sürprizler kendiliğinden gelir. Kendiliğinden o bolluk, bereket, mucizeler kendiliğinden gelir arkadaşlar. Sağlığımızın en büyük hazinelerden birisi zaten sağlık. En çok da kıymeti bilinmeyen şeylerden biri sağlığımızın yerinde olması. Mutluluğumuz, huzurumuz, yani sevdiğimiz insanlar, partnerimiz mesela, sevdiği eşimiz ya da sevdiğimiz kişi yanımızda, bizimle birlikte, çocuklarımızla birlikteyiz, sevdiklerimizle birlikteyiz. Yani bunları düşündüğümüzde o küçük ufak tefek, yani ufak tefek gibi geliyor artık. Yani bunların büyüklüğünü kavrayabildiğimizde, bolluk bilincinin, bolluk bereketin bize yaşattığı, yani elimizde olanların, elimizde olan güzelliklerin kıymetini bildiğimizde inanın diğerlerinin çok fazla bir anlamı kalmıyor. Yani o şekilde odaklandığımızda, düşünce yapımızı bu şekilde değiştirdiğimizde çok daha bolluğa, berekete kendimize daha çok çekmiş oluyoruz. Bu sefer bizde olmayanları da, hayatımızda olmasını istediğimiz ama şu an tezahür etmemiş niyetlerimiz, isteklerimiz, her neyse onları da kendimize doğru çekmeye başlıyoruz arkadaşlar. Önemli olan bu bilinci, bu farkındalığı yakalayabilmek, bu bilinci sağlayabilmek, o şekilde düşünüp o şekilde hareket edebilmek, bunu geliştirebilmek. Yani bunu her gün yaptığımızda egzersiz olarak dediğim gibi hayatımızdaki bolluk, berekete odaklandığımızda, daha çok bizi mutlu eden şeylere odaklandığımızda, daha çok hayatımızdaki güzelliklere odaklandığımızda da bunların daha çoğu da gelecektir arkadaşlar. Bir de kendiliğinden olacaktır. Kendiliğinden olduğunda birden bir bakıyorsunuz o kadar güzel, o şekilde güzel bir şekilde ilerlemiş ki siz bile anlayamıyorsunuz. Yani akışa bıraktığınızda hayatımızdaki, yani tasarlamadan, planlamadan, kafamızda çok fazla kurgulamadan ve sadece güzellik için, iyilik için, bolluk, bereket için bunlara odaklandığımızda inanın bunların hepsi kendiliğinden gelecektir arkadaşlar. Mutluluğumuza, huzurumuza, bizi mutlu eden şeylere, sevdiğimiz şeylere vakit ayırdığımızda, sevdiğimiz şeylere odaklandığımızda, o elimizde olan şeylere odaklandığımızda çok daha fazlası bizi bulacaktır arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum. Böyle yaparsak inanın çok çok daha güzel olur. Şu anki ortamımız da çok güzel. Böyle bir deniz kenarında geldik, denize geldik ailemle birlikte. Buradan seslenmek istedim sizlere. Bu şekilde yaparsak inanın çok çok daha güzel olur. Yani fırsatları değerlendirelim, her şeyi değerlendirelim. Hayatımızın güzellikleri değerlendirelim. Yani küçücük bir şey, ufacık bir şey demeyelim ve onu bir fırsata çevirelim. Onu daha bir Yani ne yapabiliyorsak, elimizden ne geliyorsa inanın her şeyin daha da fazlası. Yani biz ne verirsek karşımıza onu alırız. O şekilde düşündüğümüzde, o şekilde hareket ettiğimizde hayatımızda olmasını istediğimiz isteklerimizin, hayallerimizin de kapısını aralamış oluruz arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum ben. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.